Ne Anayasa Mahkemesi'nin tekmesine benzer, ne Yargıtay'ın tekmesine benzer. Sakın ha. Yüksek Seçim Kurulu böyle bir karar verebilme yetkisine sahip değildir. Bir. İki, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı bel altı vurmaktır.
Soylu'yu böylesine kızdıran, yeniden aday gösterilmeyince A K P'den ayrılarak başka partilere giden mevcut belediye başkanlarının aday olamayacağına ilişkin A K P'nin Y S K'ya yapmayı düşündüğü başvuru.
A K P'nin canını acıtırız. Hem de ciddi bir şekilde canını acıtırız. Sakın ha. Seçime bel altı karıştırmasınlar. on yedisinden sonra, sonrasını A K P zehir zindan ederiz. Çok net söylüyorum. Bak ben çok barışçı bir adamım. Çok barışçı bir adam. Ne Baykal'a benzerim ne Bahçeli'ye benzerim. Zehir zindan ederim. Yani yanlış bir iştir. Yüksek Seçim Kurulu Başkanıyla ve Yönetim Kurulu kurulu üyeleriyle beraber bu işe çok dikkat etsinler. Kimsenin hakkını gasp etmesinler. Yapamazlar.
A K P'den aday gösterilmeyince istifa edip başka partiden aday olan dört belediye başkanı öne çıkıyor. A K P'nin bu isimlerin adaylığını iptale yönelik başvurusuna karşı Soylu Y S K'yı uyarıyor.
Açık söylüyorum. Yanlış bir şey yaparlarsa Yüksek Seçim Kurulu başlarına yıkarım. Başlarına yıkarım. Net bir şey söylüyorum. Yanlış bir şey yaparlarsa Yüksek Seçim Kurulu başlarına yıkarım. Yüksek Seçim Kurulu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir kurumu falan değildir. Sakın ha.